Türkiye Devletin Cumhuriyet yortusu başladı Türkiye Devletin, Moldovanın hem Gagauziyanın gimnalarından. Bundan sora Türkiye Cumhurbaşkanının Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajınnan musaafirleri tanıştırdılar. O kutladı hepsini Cumhuriyet bayramınnan. Türkiye Devleti Başkonsulu Komratta Hasan Akdoğan nışannadı, ani otuz yıl oldu, nicä Türkiye hem Moldova devletlerin aralarında sıkı baalantılar kuruldu. Onnarı lääzım ilerletmää, çizgiledi Hasan Akdoğan.
Moldova Cumhuriyeti bağımsızlığını kazandığı andan itibaren e, diplomatik ilişkiler kurduk Moldova'yla. otuz ikinci yılımızı bu sene biz kutluyoruz. Tabii e, Gagavuzlarla da ilişkilerimiz aynı, aynı gün aynı zamanda başladı. Biz e, biliyorsunuz Moldova Cumhuriyeti'nin e, istikrarına, barışına da çok büyük katkıda olduk. Çünkü bu Gagavuzlar bu iç savaşın tarafı olmadılar ve otonomi elde ettiler. Biz ona bir çok büyük destek olduk. Biz Gagavuzları sadece e, politik olarak desteklemiyoruz. Hem ekonomik hem sosyal olarak da destekliyoruz. Konuşmamda da söyledim. Biz bunları yaparken amacımız siz Gagavuz kardeşlerimizin Moldova'ya entegre olarak Moldova ile e, beraber onun e, bağımsızlığı, toprak bütünlüğü içinde, barış içerisinde, huzur içerisinde beraber yaşamanız. Tek istediğimiz bu. Yapmaya çalıştığımız da bu. E, geliştirdiğimiz, uyguladığımız, uygulayacağımız projelerde hep bu amaca yönelik. Bunu da herkes biliyor. E, hani tekrar bunları saymaya gerek yok. Ama e, işte yeni e, bunu bir zincir olarak düşünürseniz her bu sene bir halka eklemeye çalışıyoruz. İki tane halka eklenecek iki bin yirmi üçte. Bir tanesi Komrat'taki eğitim kompleksi, öbürü de Vulkaneş'teki su projesi. Umarım bunları, biz bunları devlet olarak yapıyoruz. İş adamları da özel sektör olarak da bunları yapar. Onları bekleme, bekliyoruz. Dediğimiz gibi amacımız Gagavuzya'nın ve Moldova'nın birbirlerine entegre olarak, birbirlerini yabancılaştırmadan, birbirlerinin kültürlerine, e, e, kimliklerine saygılı bir şekilde beraber yaşaması.
Türkiye Devleti Başkonsulu Komratta Hasan Akdoğan çizgiledi bu yortunun önemliini.
Biz e, doksan dokuzuncu yılımız vesilesiyle görev bölgemizde yaşayan bütün Türk vatandaşlarının da Cumhuriyet bayramlarını aynı şekilde tebrik ediyoruz. Bize bu Cumhuriyeti armağan eden, bağışlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarını da burada rahmetle, minnetle, saygıyla anıyoruz. Aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. E, şehitlerimizin de bu, bu uğurda hayatlarını kaybedenlerin de ruhları şad olsun. Biz şimdi ilk defa e, başkonsoloslukta e, ilk defa böyle bir resepsiyonu yapmanın da heyecanını duyuyoruz. Bizim için de bu e, ilk deneyim.
E, bize e, bu sene kısmet oldu. Geçmiş yıllarda koronavirüs yüzünden yapamamıştık. İlk defa bu sene burada yapabiliyoruz. E, inşallah seneye yüzüncü yılda hep beraber birlikte olmayı da ümit ediyoruz.
Gagauziya Başkanı İrina Vlah nışanadı, ani Türkiye hem Moldova aralarında anlaşmaklar yıldan taa kaavi olurlar hem Gagauziya lazım olsun dostluk köprüsü onların aralarında.
Gagauziya bir örneği gibi Türkiye'nin Moldova'nın tarafından olayım. Umutlanırım, hani bu ilişkileri daha iyi güzel olacaklar. Şimdi isterim söyleme, hani Türkiye hem Moldova çalışırlar. Çalışırlar da biz duyarız, hani bu iki devlet bize de yardım eder. Çünkü güzel, hani Türkiye her zaman bize büyük destek veriyor. Diil sayım Gagauziya, bütün Moldova'ya destek veriyor. Çok güzel, hani Türkiye kendi yatırımları, hani hangisi yapar Moldova, Gagauziya, hepsini giderler bizim çocuklara. Eğitim tarafına, sağlık tarafına, infrastruktur tarafına. Türkiye çok yardım ediyor. Bizim ilişkilerimiz Komrat Kişinöv iyi olsun, güzel olsun. Ekonomik tarafından büyük yardım geliyor. Hem gurur duyarız, hani bir, bu büyük devlet ilk orada doğru ekonomik tarafından, sosyal tarafından da demokratik tarafından. O için isterim Türkiye hep kavi olsun, kuvvetli olsun, insanlar usulukta yaşasın Türkiye'de da çok yıl da bu devlet ileri gitsin.
Gagauziya Halk Topluşunun öndercisi Dmitriy Konstantinov açıkladı, ani Türkiye sayılır dünyanın en kuvvetli devletlerin birisi. Türkiye devleti örnek Moldova deyni.
Türkiye yaptı hepsini, yani gösterdi bütün dünyaya. Hani o büyük işler bitirdi bu kısa vakitte. Çünkü onun politika, politikası akıllı bir politika. Demokratik politikası. Gösterir insana, hani onları bakar, daha bağımsız olsunlar, daha rahat, rahat geçsinler bolluktan hem usulluktan. İnsan da duyar, hani ayırdılar kendi öndercilerini doğru. Çünkü bizim biz biliriz, hani Cumhuriyet Başkanı'nın yanında, Tayyip Erdoğan'ın yanında bulunur. Çok onun arkadaşları, çok onun dostları, angıları bir yerde bakın kurarlar hepsici devleti. Ve biz biliriz, hani devlet bugünü durur hem yüksek kurlarda. Kavi durur.
Türkiye Cumhuriyet Bayramı ilk sefer canavar ayın yirmi dokuzunda bin dokuz yüz yirmi üçüncü yılda nişanlandı. Tatyana Stavilova, Vladislav Tabaçuk, Alexey Gerçu, G R T, Haberler.